Hocalarım. Selamlar. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Merhabalar, güzel bir cumartesiden. Hepinize selamlar. Duyuyor musunuz beni? Haydi toplanalım, gelin metin çeviriyoruz. Neredesiniz? Selamlar, merhabalar hocalarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi misiniz? Nasılsınız? Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben de gayet iyiyim. Çok sağ olun. Şimdi bugün sizlerle beraber çok iyiyim, sürekli metin çeviriyorum. <laughs> Harika, süper. İşte olması gereken. <laughs> Bugün sizlerle beraber güzel bir metin çevirisi yapacağız. Haydi hemen başlayalım. Vaktinizden çok fazla sizin de çalmayayım. Hemen metnimizi beraber inceleyelim. Bakalım neler varmış, neler söylemiş. Şimdi metinde bize diyor ki öncelikli olarak öznem, anksiyete, kaygı. Peki neymiş bu? Öznemiz is, dır, dir yüklemim. Kaygı, anksiyete şudur. Bir apprehension. Apprehension aslında bizim için önemli bir kelime. Çok böyle dikkat edilmiyor gibi kıyıda köşede kalan ama EYDS'de cümle tamamlama sorusunda çok büyük öneme sahip bir kelimeydi. Bakın EYDS'de cümle tamamlamada bu kelimenin anlamını bilmezsek kaygı, endişe anlamında, bu kelimenin anlamını bilmezsek soruyu çözmemiz çok zordu, sıkıntıydı. Kaygı, endişe. Kaygı, endişenin hissidir. Bak hemen prep'imi çiziyorum. Kaygı ve endişenin hissidir. Şunları bu sefer kırmızıyla çizelim. Daha böyle dikkat çeksin. Sadece kaygı ve endişenin mi? Gerilimin ya da uneasiness. Uneasiness bizim için böyle bir rahatsızlık anlamında. Huzursuzluk, rahatsızlık, huzursuzluk ya da işte kaygı, gerilimin hissidir. Peki, that deyip açıyorum. Bana gelmiş, that deyip açtım. Şimdi burada bahsettiğim that ifadesi neymiş? Hemen bakalım ne anlatıyorum? Birisinin deneyimlediği, ne olduğunda deneyimlediği, ne olurken deneyimlediği. Peki, anticipating. Anticipate benim için tahmin etmek anlamında. Hemen şöyle çektim. Anticipate. Predict. Estimate. Guess. Ya da for ile başlayan grup. Foresee, foretell, forecast.
Bunlar ya da mesela bir de buraya calculate'i de ekleyebilirim. Bunlar benim için öngörmek ya da tahmin etmek diyorduk. Tahmin etmek. Peki. Geldim. Neyi tahmin ederken bak while ya da when'den sonra ing'li geldiği için iken çevirisiyle geldik. Tehlikeyi tahmin ederken ya gerçek ya da hayali, ya gerçek ya da hayali. Bakın burada benim için either or ifadesini kullanmış. Gerçek ya da hayali tehlikeyi tahmin ederken birinin deneyimlediği huzursuzluk, gerginlik ya da kaygı hissidir anksiyete. Peki. Sonrasında şurası bizim için öznemiz. Anksiyetenin semptomları. Hemen orada da bir neyi gördüm? Yine of prep'imi gördüm. Anksiyetenin semptomları içerir. Include içerir ya da başka ne söyleyebilirim? Involve dahil eder. Neyi dahil eder? Kalp çarpıntısını, mide ve bağırsak rahatsızlığını, huzursuzluğunu, terlemeyi, baş ağrısını, titremeyi, ağız kuruluğu, ağzın kuruluğunu ya da baş dönmesini ve bayılmayı içerirmiş. Anksiyetenin semptomları. Bakın bizim için ne yaptı? Ne yaptı? Cümleyi şuradan başlattı, şuraya kadar devam ettirdi. Ya da mesela burada bir bağlaç kullanmak isteseydi, anksiyetenin semptomları vardır deyip such as deyip de açabilirdi mesela. Doğru mu? Include ya da involve gibi such as deyip mesela bu semptomlarla ilgili bana örneklendirmeler yapabilirdi şuraya kadar. Peki. Sonrasında cümle nasıl devam ediyor? Bana diyor ki biraz anksiyete. Bak cümlemin öznesi yine dırdır. Biraz anksiyete is nedir? Necessary. Gereklidir. Ne için gereklidir? Bak buradaki to'ya dikkat. Buradaki to benim için necessary. Bir sıfattan sonra geldiği için to verb bir çekim yapmışsın. Biraz anksiyete gereklidir. Motive etmek için davranışları ve korumak için. Yine burada bir to kullanmışsın. Yine sıfattan sonra korumak için gereklidir. Motive etmek için gereklidir. Bizi neyden koruması için gerekliymiş? Ne ile ilgili olan şeylerden koruması için. Zararlı davranışlarda bunlarla ilişkili olan şeylerden bizi korumak için ve davranışı motive etmek için gereklidir. Çalışmalar gösterdi. Bak çalışmalar Özne gösterdi. Yüklemim herhangi bir anahtar kelime olmadığı için bakın özne that arasında have, has verb 3, verb 1 ya da verb s ya da verb 2 kullanabiliyordum. Buraya da dikkat. Sonra getirdim bir that ifadesi. Buradaki that ifadesi bizim için bir noun clause ifadesi mi? Evet. Neden? Bakın bir fiilden sonra geldi. Buradaki that'imiz bizim için fiilden sonra geldiği için şöyle bir şey söyleyeceğiz. Artık burada noun clause that'i relative clause that'inden buradaki olay bir tık daha farklı. Burada şöyle bir şey söyleyelim. Relative clause that'i kendisinden önce ne alacak? Bir isim alacak. Ama kendisinden sonra cümle alır ya da yüklem alır diye bir şey söylemiyoruz. İkisini de alabilir. Ama noun clause that'i ise, noun clause that'inde ise kendisinden önce ne alacaktı? Mesela bir fiil alabilirdi. Bir sıfat alabilirdi. Bir be fiili alabilirdi ya da bir prep alabilirdi. Bunları görebilirdik kendisinden önceki yapılarda. Buradaki that'in amacı bizim için ne yapmaktır? Açıklama yapmaktır. Açıklama yapmaktır. Görevi açıklama yapar. Anlaştık mı? Görevi açıklama yapmaktır. Buna dikkat edin. Ve kendisinden sonra da kesinlikle bir cümle yapısı görmemiz gerekir. Sadece noun clause that'inin farkı budur relative clause'dan. Kendisinden sonra açıklama yapar ve kesinlikle özne yüklem bir cümle ifadesi de görmemiz gerekir. Peki şu ya da ki çevirisi verebilirsiniz bu arada da. İşte mesela bilim insanları inanır şuna ya da bilim insanları inanırlar ki şeklinde neye inandıklarını, neye bulduklarını that'in içerisinde ne yapacaksınız? Açıklayacaksınız özne yüklem olarak. Çalışmalar gösterdi ki, bak neyi gösterdi? Şimdi çalışmalar neyi gösterdi? That'in içerisinde emotional, duygusal reaksiyonlar. Öznemiz can promote, ne yapabilir? Promote, teşvik edebilir. Hayatta kalmayı destekleyip teşvik edebilir. Bak buradaki that, pardon, can ifadesi bizim için nasıl kullanılıyor? Can günümüz ihtimal anlamı veriyordu bizim için. Doğru mu? Günümüz ihtimal, günümüz ihtimal anlamı veriyordu ya da günümüz yetenek anlamı veriyordu.
Günümüz yetenek anlamı veriyordu. Ama biz günümüz ihtimal anlamında kullandığımız can de başka may yazabilirdik yerine, might yazabilirdik yerine ya da ne yazabilirdik? Could yazabilirdik yerine. Bunlar günümüz ihtimal anlamında kullanabileceğimiz ifadelerimizdi. Peki şurayı da şöyle belirtelim de. Günümüz ihtimal anlamında can, may, might ve could'u belirtebiliyorduk, kullanabiliyorduk. Peki hocam could'u nerelerde kullanıyoruz? Could bizim için bir tık daha önemli bir ifade. Hemen şuraya bir boş sayfa açayım. Could bizim için bir tık daha farklı, yoğun bir modal. Çünkü could ifadesini siz bir geçmiş yetenek olarak kullanabilirsiniz. Geçmiş yetenek, geçmişte yeteneklerinizi anlatırken ya da geçmiş ihtimal anlamında kullanabilirsiniz. Ama bu tabii ki düşük ihtimal. Eğer çalışsaydım doktor olabilirdim. Ama bu belli mi? Hayır. Geçmiş ihtimal anlamı katacağım. Sonrasında could ifadesi günümüz ihtimal anlamında kullanılır. Günümüz ihtimal. Buna dikkat edelim. Buna ayrıca bir özen gösterelim. Çünkü bu günümüz ihtimal anlamı bizim için sorularda karşımıza daha çok çıkan bir kısımdır. Sonrasında günümüz, şey pardon günümüz diyorum. Gelecek ihtimal, gelecek ihtimal anlamında da kullanabiliyoruz. Günümüz ihtimal, geçmiş ihtimal, geçmiş yetenek. Peki deyin ki hocam gelecek ihtimal nasıl kullanılıyor? Yani mesela şöyle diyebilirsiniz. I could mesela işte taşınabilirim. Nereye taşınabilirim? Ankara'ya taşınabilirim. Ankara'ya taşınabilirim. Ne zaman taşınabilirim? Sallıyorum. İşte next year, gelecek yıl Ankara'ya taşınabilirim. Bu gelecekte bakın gelecek bir ihtimal anlamı vererek kullandığım ifade. Bunu niye söyledim? Bu şimdi size şıklarda mesela gelecekle ilgili bir şey verdiği zaman şıklarda bir bakacaksınız. Will ile ilgili bir şey bulamayacaksınız. O zaman could'un gelecek ihtimal anlamını kullanarak oraya yerleştirebilirsiniz. Tamam. Sonrasında geldim tekrar paragrafıma. Bana diyor ki therefore, böylece. Böylece. Tamam. Sonrasında özne, yüklem. İnsanlar deneyimlerler. Özne, yüklem. İnsanlar deneyimlerler. Anksiyeteyi deneyimlerler. Bak burada prebin, in prebin gelmiş. In varying. Çeşitlenen derecelerde ve sıklıklarda. Çeşitlenen derecelerde ve sıklıklarda deneyimlerler. Böylece.
Tamam. Sonrasında when'imi çizdim, bir bağlacım daha. Ne olduğunda? Vücut sürekli olarak aşırı reaksiyon gösterdiğinde. Bak, vücut öznel reaksiyon gösterir. Overreact to. React to. Bak, bir şeye reaksiyon gösterirsin. React to, bir şeye reaksiyon gösterirsin. Neye reaksiyon göstereceksin burada? Algılanan, tehdit olarak algılanan şeylere aşırı reaksiyon gösterdiğinde vücut anksiyete bozukluğu can result, sonuçlanabilir. Anksiyete bozukluğuyla sonuçlanabilir. Hocam hani özne ile yüklem arasına hiçbir şey girmezdi? Hocalarım, zarf ifademiz özne ile yüklem arasına girebilir. Çünkü zarf ifademiz bizim için fiili niteleyen ifadedir. Bakın, fiile nasıl sorusunu sorarak siz nasıl aşırı reaksiyon gösterir? Devamlı sürekli olarak aşırı bir reaksiyon gösterdiğinde anksiyete bozukluğuyla sonuçlanabilir. Peki sonrasında devam ediyorum. Ergenlerde anksiyete, kaygı. Ergenlerde anksiyete. Burası bizim için cümlemin öznesi mi? Evet. Can cause sebep olabilir. Yine günümüz ihtimal anlamı. Neye sebep olabilir? Problemlere sebep olabilir. Şimdi geldi bir bağlacım daha. İkili bağlacım. Bakın, not only but also. Bu dörtlü bağlaçlarımız grubu vardı. Hatırlıyor musunuz? Bunlar kendisinden sonra türdeş olarak devam etmeliydi. Şurası niye böyle oldu? Türdeş olarak devam etmeliydi. Bakın burada ben bir ne kullanmışım? In ifademi kullanmışım. Doğru mu? Burada da bağlaçtan sonra da burada da in ifademi kullanmışım. Yani hatırlatmamı şöyle yapayım hocalarım. Hatırlatmamı şöyle yapayım. Bizim bir dört adlı grubumuz vardı. Diyorduk ki bizim için neither nor, either or, not only but also ya da both and. Şimdi ben burada neye dikkat etmem gerekiyor? Neither nor ne ne de, either or ya ya da, sadece değil aynı zamanda hem hem de. Peki baktığım zaman benim için buranın türdeş devam etmesi demek, yani buraların kendisinden sonra gelen yerlerin türdeş olması demek. Yani ben buraya sallıyorum bir prep getirdiysem burada da görmeliyim ki o prep'i. Burada sıfat verdiysem burada da görmeliyim o sıfatı. Zarf ifadesi ise zarf ifadesi. Bağlaçsa bağlaç kalıbı.
Benim için böyle devam etmeli. Tabii bunu en rahat ikili bağlaç sorularımızı yaparken göreceğiz hocalarım. Ben şimdi burada sallıyorum. Bla bla in, bla bla in şeklinde cümle devam ediyorsa hemen şunu söyleyeceğim. He, boşluktan sonraki yapılar benim için aynı. O zaman diyeceğim buraya şıklarda 4 atlıdan bir tanesi gelmeli. Ona göre hemen şıklarımı elemeye gideceğim. Şimdi bana demiş ki anksiyete ergenlerde anksiyete can cause sebep olabilir problemlere sadece onların akademik yaşamında değil aynı zamanda onların sosyal yaşamında da probleme sebep olabiliyormuş. Özellikle ne olduğunda, özellikle ne olduğunda sebep olabiliyormuş. O etkilediğinde, o etkilediğinde, o dediğimiz ne? Tabii ki anksiyeteden bahsediyoruz. Anksiyete etkilediğinde onların yeteneğini. Peki ne yapma yeteneğini? Oluşturma yeteneğini. Peki hocam buradaki to nereden geldi? Burası to verb 1 kalıbı. Buradaki to nereden geldi? Bak ability soyut bir isim verdiğin için. Buradaki to verb 1 nereden gelmişti? Bak kendisinden önce sıfat getirdiğin için. O etkilediğinde onların oluşturma yeteneğini ve sürdürme yeteneğini etkilediğinde sağlıklı akran ilişkilerini ve etkileşimlerini özellikle etkilediğinde sadece sosyal yaşamlarında değil aynı zamanda akademik yaşamlarında da ergenlerde kaygı ya da anksiyete problemlere sebep olabiliyor. Bak cümle şurada başlamıştı. Cümle şurada bitmişti. Ne yaptım? Önce özneyi buldum, yüklemi buldum, bağlacı birleştirdim. Sonra bağlacın içerisindeki, diğer bağlacın içerisindeki cümleyi tutup bunu okuyup sonra tüm cümleyi birleştirerek bitirdim. Son derece kaygılı ergenler, son derece kaygılı ergenler benim için özne. Are, dır, dir ifadesi tipik olarak daha az popülerdir. Neyden? Kaygılı olmayan ergenlerden daha az popülerdir. Son derece kaygılı ergenler tipik olarak daha az popülerdir. Kaygılı olmayan ergenlerden daha az popülerdir. Ve daha fazla olasılıklıdır. Be likely to, bak buradaki to'nun amacı be likely to, onların ne olarak algılanıyor olması. Buradaki to be verb aslında ama buraya to gelmesinin sebebi be likely ifadesinden kaynaklanıyor. Algılanırmış. Ne olarak algılanırmış? Utangaç ve sosyal olarak geri çekilmiş, yani içine kapanmış. Kim tarafından? Akranlar ve öğretmenleri tarafından sosyal olarak içine kapanık, geri çekilmiş ya da utangaç olarak algılanmaları daha olasılıklıymış. Çok daha olasılıklıymış. Yüksek Anksiyeteli ergenler. Bunlar daha fazlaymış, daha popülermiş anksiyetesi olmayan ya da anksiyeteye sahip olmayan ergenlerden. Peki sonrasında anksiyete can affect, ayrıca da etkileyebilirmiş. Can affect de şey cümlemizin yüklemi can affect neyi etkileyecek? Ergenlerin entelektüel işlevini etkileyecek. Özellikle by impairing, ne yaparak? Bozarak. Bak, by artı verb ing ifadeni getirmişsin. Normalde bizim by çevirilerimizi biz nasıl kullanıyoruz? By bir tarafından çevirisi veriyordu. Bu bizim için pasif anahtarıydı. Bir vasıtasıyla çevirisi veriyordu. Vasıtasıyla çevirisi veriyordu ki bunun gibi by means of'u da kullanabilirim ya da through ifadesini kullanabilirim ya da via ifadesini ya da whereby ifadelerini de burada kullanabilirdim vasıtasıyla. Yaklaşık anlamında kullanabiliyordum kendisinden sonra sayı gelince ya da e kadar anlamını kullanabiliyordum ya da biraz önce bahsettiğimiz gibi by artı verb ing getirerek ne yapıyorduk? Erek arak çevirisi veriyorduk biz by için. Burada da yine ne yapmış? By impairing, ne yaparak? Bozarak. Neyi bozarak? Onların hafızalarını bozarak ve interfering. Interfering beraber kullanılan bir ifademiz aslında. Interfering with, müdahale ederek ne yapma yeteneklerine müdahale ediyor? Ability to concentrate. Konsantre olma yeteneğine müdahale ederek özellikle ergenlerin entelektüel işlevlerine etkileyebilirmiş kaygı. Bak buradaki de yine to verb bir kalıbı aslında ama nedir? Bir soyut isimden sonra ability, possibility ya da opportunity, bunlardan sonra biz ne kullanıyorduk? Possible, bu gibi ifadelerden sonra to kullanıyorduk hatırlarsanız. O yüzden de burada da to verb bir kullanımına gitmiş. Şimdi paragrafımı şöyle bir küçültmek istiyorum. Hepsini şöyle bir görebilmemiz için. Bakın yoğunlukla yine bir bağlaç. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bağlaç kullanımı. 2 tanesi ikili bağlaç. Gerisi de cümleleri birleştirmek için zaman ve böylece bağlacını kullanarak gelmiş. Ama farkında mısınız şu yoğun prep kullanımının? Ne kadar yoğun bir prep kullanımı var, doğru mu hocalarım? Mesela çoğu mesela react to, interfere with, mesela bunlar ne olarak geldi bize?
Bir kalıp olarak geldi. Doğru mu? React to. Mesela bu YÖKDİL'de daha önce de çıkmış bir ifade. Sonrasında ya da işte gelen ifadelerde to verb bir kalıpları vardı. Mesela kısaltma ifadeleri fazlaydı. Değil mi? Mesela bunların neden böyle olduğunu dikkat ederek geldik. Şimdi bu yaptığımız çalışma, bakın full gramer çalışması oldu. Evet, bizim için bir çeviri yaptık. Özneyi yüklemi full bularak geldik. Özne yüklemi araştırarak geldik. Ama bunun dışında da özne yükleme bakarken işte mesela buradaki yüklemi tartıştık. Yüklemin neden has verb 3 olduğunu, have verb 3 olduğunu tartıştık. Bunun dışında relative clause, noun clause ayrımına dikkat ettik. Prep'lere baktık, bağlaçlara baktık. Kısaltma ifadelerini gözden geçirdik. Farkındaysanız bir çeviri yaparken evet özne yüklemi bulmak bizim için çok önemli. Çünkü asıl okuduğumuzu o zaman anlarız. Çeviri bize bunu sağlayacaktır. Asıl böyle bir özne yükleme ayırabilme, okuduğumuzu daha iyi kavrayabilme bunları sağlayacaktır. Ama bir de farkındaysanız çeviri bizim için ne sağlıyor? Bir de genel bir gramer tekrarı sağlıyor hocalarım. Anlaştık mı? <clears throat> Eğer sizler de bu şekilde yaparsanız çalışmalarınızı, çeviri çalışmalarınızı ayrı ayrı çizerseniz daha iyi olur sizin için, daha net görürsünüz. Bir prep sorulduğunda daha net bir şekilde anlarsınız. Peki, var mı sormak, söylemek istediğiniz bir şey? Rica ederim. Yusuf Hocam, her gün bu derslerden şöyle ücretsiz her gün biz ders yapıyoruz. Haftalık olarak biz pazartesi sabah ya da pazar akşamları bir ders programı yayınlıyoruz. Instagram'dan, Telegram kanallarımızdan, her yerden bunları duyuruyoruz. Bu ücretsiz derslerimizde her gün farklı bir şey yapıyoruz. Dün prep sorusu çözümü yapmıştık. Ondan önceki gün kelime sorusu çözümü yapmıştık. Bugün metin çeviri yapıyoruz. Ama bu benim metin çeviri derslerim her hafta kesinlikle atlamadan yaptığım, kesinlikle her haftaya koyduğum bir dersimiz. Bizim için çok önemli olduğu için bu metin çeviri derslerini her hafta kesinlikle yapıyoruz. Ama bunun dışında her günde ücretsiz dersimiz, soru çözüm derslerimiz oluyor. <clears throat> Peki, güzel. Ders kayıt altına alındı. Zaten YouTube'da paylaşılır hocalarım. Onlara bakabilirsiniz. Kelime çevirilerinizi, kelime ezberlerinizi şu son kalan zamanda yökdil için konuşacak olursam son kalan zamanda kesinlikle yökdil çıkmışlardan yapmalısınız. Çevirilerinizde mesela paragraflardan yökdil ya da yds paragraflarını mesela yoğunlukla çevirebilirsiniz. Onlara dikkat edebilirsiniz.
Bizim için paragrafların içerisinde geçen kelimeler dikkat ettiğim kadarıyla şöyle oluyor. Çok aslında bir öneme sahip arkadaşlar paragrafların içerisinde geçen kelimeler. Mesela bunu burada vermiş. Daha önce bu EYDS'de önemli bir kelime olarak karşımıza gelmişti. Mesela şu an hangi paragraf ve hangi ya da şöyle söyleyeyim, hangi yılın hangi alanının paragrafı bilmiyorum. Bir kelimemiz vardı. Unintelligibility. Bu kelime hangi yine sınav ve hangi alan, hangi yılın sınavı şu an yine hatırlamamakla birlikte bu kelime sorusunda doğru cevap olarak gelmişti. Yani mesela paragrafları okuduğunuzda hem paragrafların konusu hakkında daha iyi bilgi sahibi olursunuz. Konuyla ilgili gelen kelimeler hakkında bilgi sahibi olursunuz. ÖSYM'nin. Hem de kelimeler var mı bilmediğiniz kelimeler ya da farklı ne öğrenebilirsiniz? Bunlar hakkında da yine kelimeler hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. Kesinlikle tavsiyem bu tarz çeviri yapmak istiyorsanız yökdil paragraflarını, yds paragraflarını değerlendirebilirsiniz hocalarım. Alan ayrımı yapmadan ben yok dilci, yok dil sosyalciyim, sağlık metnini okumayayım, yok sağlıkçıyım, sosyal metnini okumayayım. Hayır, mesela bu bir aslında sağlık metni ama buradaki kaygı ifadesi baktığın zaman sadece sağlığı ilgilendiren değil, feni de sosyali de gayet yakından ilgilendiren, bakın EYDS'de çıkmış diyorum, bir kelime. Onun için hiç alan ayrımı yapmadan çalışmalarınıza devam edin hocalarım. Anlaştık mı? Peki, cumartesi gününüzü, bu saatinizi bana ayırıp dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum hocalarım. Kendinize iyi bakınız. Bir sonraki haftanın, yani gelen haftanın yeni derslerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.